Herkese merhabalar. Bugün aslında yeni bir video hazırlıyorduk. Bu köpeklerde kulak kesme ile ilgili bir video hazırlıyorduk. Onun çalışmasını yapıyorduk. Hava kararmadan önce sevdiğim bir abim, tanıdığım bir abim, iki tane köpek sahibi. Bir tane av köpeği var, bir tane golden'ı var. Köpekleriyle beraber geldi. İşte bu hastalıktan dolayı, koronadan dolayı köpekleri bize bırakmak istedi. Şimdi özellikle ben tabii barınak falan işletmiyorum. Yani pansiyona da köpek kabul etmiyorum. İşin açıkçası kendi köpeklerimle uğraşıyorum. Kendi köpeklerimi eğitiyorum. Kendi Alman çoban köpeklerimi üretiyorum. Burası benim akvaryumum. Yani millet nasıl akvaryumda balık bakar? Ben köpeklerimi salıyorum. Kendi köpeklerimi izlemesini seven bir insanım. Kendim için yani köpekleri tutmam, sevmem, üretmem, bakmam, yetiştirmem, bunları kendim için yapıyorum. Herkesin köpeği de kendisine. Şimdi bu hastalık meselesi yüzünden bu videoyu çekiyorum. Yoksa korona ile morona ile ilgili şu anda aslında bir video falan yapmak gibi niyetim de yoktu. Fakat dün zaten Facebook üzerinde de gördüm. Adamın birisi köpeğin oyuncaklarını, işte mamasını bilmem nesini torbaya koymuş. Köpeği de okulun kapısına bağlamış. Şimdi hayvanlardan vazgeçmek bu kadar kolay olmamalı. Lafa gelince hayvanımızı çok seviyoruz, işte evladım şu bu falan filan. Ama bir hastalık mevzu bahis olunca insan köpeğinden böyle kolaylıkla vazgeçmemeli. İşin diğer bir boyutu, köpeklerden insanlara bulaşan bu Covid-19 denen koronavirüsü, öyle bir vaka daha şu ana kadar dünya üzerinde görülmedi. İkincisi, biz koronayla, bu virüsle, köpeklerle ilgilendiğimiz için yıllardır zaten koronayla mücadele ediyoruz. Yani korona köpeklerin sindirim sistemine, bağırsaklarına yerleşen bir virüs köpekleri hasta ediyor. Bununla beraber köpeklerde kanamalı ishal oluyor. Diğer parvo ve distemper denen hastalık da bu köpekte patlarsa köpeği öldürüyor. Biz yıllardır zaten kendi köpeklerimize, özellikle yavru köpeklerimize bunun aşılamasıyla uğraştık. Hep uğraştık. Hala da uğraşıyoruz. Tehlikeli bir hastalık. Şimdi oldu. Nereden çıktı? Çin'den çıktı, Wuhan'dan çıktı, şuradan çıktı, buradan çıktı. Artık nereden çıktığının, nereden geldiğinin herhangi bir şeyin önemi yok. Geldi. Hayvandan size bir şey bulaşmıyor. Bunu tekrar, bunu sadece ben söylüyorum. Hekimler de söylüyor, doktorlar da söylüyor, veterinerlik fakültelerinin profesörleri de söylüyor. Hayvandan, köpekten size kesinlikle bu hastalık bulaşmıyor, bulaşmayacak. Köpeklerinizden, kedilerinizden aksine evcil hayvan besleyenler, köpek ve kedi besleyenler, dedim ya biz koronayla fazlasıyla haşır neşiriz. Evet, bu türü olmayabilir. Covid-19 denen kısmı olmayabilir ama koronayla yıllardır mücadele ettiğimiz için, hayvanlarla uğraştığımız için ufak ufak da bizim buna karşı, koronaya karşı aşılandığımızı söylüyorlar. Köpek besleyen, köpek yetiştiren, kedi bakan insanların, beraber yaşayan insanların buna karşı küçük küçük aşılandığını söylüyorlar. Niye? Çünkü içinde bulunduğun için Bu işin içinde olduğun için oradan bir bağışıklık kazandığımızı söylüyorlar. Tabii ne kadar doğrudur, ne kadar değildir bunu bilemiyoruz. Ayrıca sizden köpeklerinize bulaşma ihtimali var olduğu söyleniyor. Yani bunun için kendinizi izole ediyorsunuz, evlerde kapanıyorsunuz. Evcil hayvan olanlar köpekleri de bir süre izole edin. Çıkarıyorsanız, çıkarmaya da mecbursanız geç saatlerde çıkarın. İnsanların az olduğu saatlerde çıkarın. İnsanların çok olduğu yerlere, kafelere, zaten her taraf kapalı da parklara, şuraya buraya köpeğinizi götürmeyin. Köpeğinizi sakin yerlere götürün, sakin saatlerde götürün. Çişini kakasını mutlaka ihtiyaç, bu köpekler çıkmak zorunda. Sakin yerlere gidin. Köpeğinizi insanlarla nasıl artık el ele bile sıkışmıyorsak köpeğinize kimsenin dokunmasına müsaade etmeyin. Hayvanlardan vazgeçmek söylediğim gibi çok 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 bu işin basite indirgenmiş hali. Sevdiğim bir abim iki tane köpeğiyle geldi. Oturttuk, video çekecektik. 1,5 saat onunla uğraştık. Oturttuk, ikna ettik. İşte açtık telefondan, bilgisayardan bunun hayvanlardan bulaşmadığına dair kendisini ikna ettik. Ki sadece hani köpek bakan da bir insan değil, hayvancılık yapan bir insan, hayvanları var. Yani bulaşacak olsa onlardan da bulaşır. Ya bu hani köpek sizde kalsın geçene kadar, bizde kalsın diye bir şey yok. Herkes kendi köpeğine kendisi bakacak. Bizim şu anda Nazilli'deyim ben. Nazilli'de belediyenin barınağı da kapandı. Bu sebeple Aydın'da büyükşehirde barınak. Bizim burayı biraz da böyle hayvan barınağı gibi düşünüp bana köpekleri getirmeye kalkıyorlar. Herkes köpeğine baksın arkadaşlar. Herkes köpeğiyle ilgilensin. Kimseye de köpeğinizi işte hastalık çıktı bilmem ne oldu şu oldu bu oldu diye köpeğinizi götürmeyin. Kendinizi nasıl izole ediyorsanız köpeklerinizi de izole edin. Bu böyle biraz gündeme dair bir video oldu ama yapacak bir şey yok. Başıma geldiği için bu videoyu çektim. Bugün böyle oldu. Videoları izlemeye devam edin. Çekmemizi istediğiniz ondan sonra video varsa eğitim konusunda olur, ırklar konusunda olur ya da kafanıza takılan herhangi bir sorun olur. Yazabilirsiniz videonun alt tarafına, yorumlar kısmına. Bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Arada küfür edenler falan oluyor. Küfür filtresi koyduğum için yayınlanmıyor. Görüyorum, hepsini de okuyorum. Ettiğiniz küfürleri de okuyorum. Niye küfür ettiğinize de bir anlam veremedim. Saçma. Beğenmiyorsan izleme kardeşim. Zaten kanalı izleyenin sayısı çok fazla değil. Videolarımız 300-500 izleniyor. Yani öyle büyük izleyicisi, kitlesi olan bir insan da değilim. Kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışan bir adamım. Beğenmiyorsan izlemezsin. İzliyorsan da niye küfür ediyorsun yani? Neyse, enteresan enteresan işler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.